Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, hepinizin çok istediği o Coins videosu geldi arkadaşlar. Şimdi sizlere e, oyunları inceledim. Yapabileceğiniz, evet birazcık zor ama oynarken zevk alabileceğiniz oyunlar. Evet, sıkılabilirsiniz de takıldığınız yerleri YouTube'da bakın arkadaşlar. Özellikle neyi istiyorsa onu YouTube'a yazarak bulabilirsiniz. Ben bu oyunların çoğunu oynamadım çünkü benim, benim zamanımdaki oyunlar çok farklı. Benim otuz sekiz bin coins'im var biliyorsunuz, hani kalan yetmiş beş binden otuz sekiz bine düştü. Slot oyunlarını sadece oynadım. Hepsinin videosu zaten YouTube kanalımda var. Sadece burada mantık olarak oynayabileceğiniz, daha böyle pratikte yapabileceğiniz ve zevk alacağınız oyunları size göstereceğim. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi hangi oyunlar varmış bizlere gösterelim arkadaşlar. Bedava oyunları tıkladık burada. Ee, Iron Search sol altta yeşil olanı tıkladık. Şöyle gelelim. Burada bakın e, Survivor bu e, neymiş o? Survival. Yani burada bir zombi oyunu var arkadaşlar. Ona girdik. Geldik burada. Burada istenilen şuradaki görevleri yerine getirdiğinizde gördüğünüz gibi kademe kademe takıldığı yerde istiyorsanız oyunu silebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun zamanı da yok görüyorsunuz ama ne kadar erken yaparsanız boss coins'inizi o kadar erken alırsınız. on altı bin coins veriyor, gayet de güzel. Evet arkadaşlar, mafya burada, Grand Mafia'yı görüyorsunuz. Geldik burada. Tabi bu birazcık daha zor görüyorsunuz. Bak on dört günde yapmanız gerekenler var. yedi günde yapmanız gerekenler var. Eğer bu oyunu biliyorsanız oynayın, yoksa hiç bulaşmayın. Boşuna zaman kaybı da olabilir. Sadece Boss Coins'i çok güzel diye sizlere göstereyim dedim. Eğer bu oyunu oynadıysanız, biliyorsanız ya da YouTube'dan araştırabilirsiniz. Bakın eğer basit gelirse mutlaka değerlendirin. yedi gün işte bakın buradaki günler çok önemli. Zamanında tamamlamanız lazım. Buraya dikkat etmelisiniz. Evet, burada Vikingler var arkadaşlar. Burada kaleyi yükseltiyorsunuz. Burada yine parça parça görüyorsunuz. otuz ikide de e, tamamını veriyor. Büyük ihtimalle çok hızlı bir gelişim olacağı için burayı bu şekilde küçük tutmuşlar. Bunu da hiç coins olmayanlar değerlendirebilir. Yalnız dikkat edin süreye, on dört gün içinde bunu otuz ikiye kadar getirip de tüm coinsleri almanız lazım. Yoksa getirdiğiniz yere kadar zaten parça parça sizlere verecektir. İşte dördüncü de bir coins, beşinci de on üç, işte yedi, öyle sırayla bitirdiğinizde her aşamada sizlerin coinslerini verecekler. Şimdi oradan Fiber'e gidiyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bir gazino oyunu var. Bu gazino oyununu bir otuz gün içinde galiba, yanlış bilmiyorsam. Evet, süre otuz gün. Ee, bu da parça parça veriyor işte on beş, yirmide on beş veriyor, kırkta yüz yetmiş dokuz bitirdikçe burada parça parça veriyor. Bunu da yani oynanır ama tıkanınca sakın bu oyuna para yatırmayın, olur mu? Sadece değerlendirmeniz için bir öneri. Evet, Grand Mafia görüyorsunuz altmış yedi bin veriyor burada, çıldırmış. altmış gün içinde bitirmeniz en fazla lazım. yedi gün içinde ise bir kahramanı maviye yükseltmen lazım. Bunu mutlaka YouTube'dan bakın arkadaşlar. Bak yedi gün içinde bir oyuncuyu altına çevirin. on dört günde iki kahramanı altına yükseltin ki bu büyük ihtimalle zordur.
Bunu YouTube'dan iyice bakın, altına nasıl dönüştürülüyor, maviye nasıl dönüştürülüyor. Bunu önce bir inceleyin. Yapabilirseniz ondan sonra deneyin. Yani bunu ben yaparım dediğinizde deneyin. Çünkü süre bakın kısıtlı. yedi gün içinde eğer yirmi üç bin kazanmak istiyorsanız şu hem bir kahraman mavi hem de altını çevirmeniz lazım. Eğer ben hepsini alacağım diyorsanız on dört gün içinde iki kahraman altın olmalı. Bu da bence biraz zor gibi ama yapılmayacak da bir şey değil. Evet, yine bir gazino oyunumuz var. Cash Milyoner görüyorsunuz. yüz on levele kadar yükseltmeniz isteniyor on günde. Bu tek veriyor. Zor. Gördüğü gibi bak orada da zor yazıyor ama oynamak isteyen varsa değerlendirebilir. Bence buna bulaşmayın. Çok da zor gibi görünüyor. yüz on ve, e, kaç günmüş? Pardon. on günde yüz on imkansız. Bence bunu boş verelim. Hiç bulaşmayın. Evet, yine burada Mafia City'nin yirmi bin coin sitesi var. Görüyorsunuz bak burada da villayı falan yükselterek gidiyorsunuz. Buradaki sırayla bunları yapıyorsunuz. Nasıl yapacağınıza mutlaka bakın. Grand Mafia başka, Mafia City başka. İkisi çok farklı. Bunları da bakarak değerlendirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de bu balıklı bir oyun var. Wild Fish. Şöyle geldik. Büyük ihtimalle iki yüz metre, dört yüz metre, bin sekiz yüz metre, beş bin metre yüzdürme mi? Büyük ihtimalle yüz, yüzmektir bu. Yine şuradan İngilizcesine bakarsınız. Zorlu bir oyun olsa gerek. yirmi bir günde bitirmeniz isteniyor. Yani zorluk derecesini belirtmemiş ama bence denenebilir. sekiz bin coins de gayet iyi. Burada balığı yüzdürmeniz isteniyor. Bence siz bunu yaparsınız. Evet arkadaşlar, işte günün en kolay oyunu. Bak görüyorsunuz, burada tıklıyorsunuz. Bak ne diyor? Birden fazla ödül kazan kolay diye de işaretlemişler özellikle bunu oynayın diye. Ne yapmış burada bakalım. on dört günde tamamlama, tamamlayabilirsiniz bunu. İşte diyor ki bisküvi modunu hiçbir seviye atlamadan tamamla diyor. altmış yedi vereceğim diyor. Kraker modunu diyor hiçbir şey atlamadan yüz altmış sekiz vereceğim. Çip, çip modunu, e, hiçbir seviye atlamadan yüz seviyeyi tamamla. üç yüz otuz yedi vereceğim. Çip modunu hiçbir seviye atlamadan tamamla. Yine altı yüz yetmiş dört vereceğim. Ve Crisp modunu hiçbir seviye atlamadan a-, tamamlarsan iki bin yüz küsür vereceğim. Yalnızca ne diyor bak, oyunun yeni kurulumu için gelecek. Bu bir ihtimalle tanıtım amaçlı arkadaşlar. Bu da kolay. üç bin üç yüz altmış sekiz coins de gayet güzel. Yine bir Wild Fish var arkadaşlar. sekiz bin beş yüz doksan veriyor bu sefer. Şöyle bakalım, dört yüz. Aslında metre olarak burada sadece iki bin küsürlük yok. Direkt beş bine yedi bin vermiş. Bu da yapılabilir bence. Burada değerlendirin. Bir de bu var arkadaşlar. Snake Jump. Yani büyük ihtimalle bu atlamayla bir şeymiş. Şöyle bakalım, sekiz bin sekiz yüz veriyor. sekiz bin seksen dört veriyor pardon. yirmi bir günde kadar süreniz var. İşte beş yüz elli metrede bu kadar veriyor. yedi yüz metrede bu kadar veriyor. yüz altmış iki metrede bu kadar veriyor. Bunu da yine internetten bakarak, mantığını anlayarak oynayabilirsiniz. Bence o kadar da zor bir oyun olmamalı.
Evet, bir de böyle korsan oyunumuz var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu da ilerleme ile alakalı. İşte yedi yüz, yedi yüz metre, dört yüz metre, bin sekiz yüz metre, üç metre. Bunu da yine YouTube'dan inceleyip de yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bir sürü coins oynayabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz, zor olan, iyi olan, çok coins veren, normal coins veren, e, yapılması basit veya zor olanları hepsini gösterdim. Beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. E, şöyle bir şey, burada dikkat etmeniz gereken bir tane oyun indirin arkadaşlar. Bir tane ben bu oyunu oynaya, oynarım dediğiniz oyunu indirin. üç dört tane oyunu, oyun indirince maalesef çok indirince hem bitiremiyorsunuz hem de ileride bu oyunlar daha fazla verince sizin hakkınız gidiyor. Hakkınız gitmemesi için lütfen sadece bir tane indirin, oynayın. Yapamazsanız da canınız sağ olsun, en azından bir dahaki etkinlikte diğerlerini indirerek yapabilirsiniz. Siz şimdi beş tane indirseniz ileride insanlar atıyorum bu oyunlar çok basitleşince siz yapamayacaksınız. Çünkü siz hakkınızı kullandınız, bu oyunu oynadığınız için, kayıt yaptığınız için, e, siz oynayamayacaksınız, başkaları oynayacak. Başkaları coins kazanırken siz bakacaksınız. O yüzden tavsiyem bu videoyu iyice inceleyin. YouTube'dan özellikle dediğim oyunlara bakın. Ben bunu yaparım, evet basitmiş dediğiniz oyunları seçin, oynayın arkadaşlar. Ee, bu da sizlere yine bir Hamza Ayaz güzelliği olsun. Like at, abone ol, yorumu bekliyorum. Hangisini indirdiğinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlara ben şunu indirdim, bunu indirdim diye yazın. Hadi bakalım kim neyi indirmiş ve kaça gelmiş, mutlaka bekliyorum sizleri. Hadi bakayım şurada kaç saatimiz kaldı bakalım. Bunu değerlendirmek için altı saat kalmış. Her türlü siz bunu indirip de yüklersiniz zaten. Hadi Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Şimdiden hayırlı iftarlar arkadaşlar.